Herkese merhabalar, ben Burak Şolt. Bu videoda M S I'ın G T X bin seksen S L I'lı tepe oyuncu kasası çözümü Aegis Ti üçü inceliyoruz. Aegis Ti bu videonun çekildiği tarih itibarıyla G T X bin seksen S L I kurulumuyla M S I'ın en güçlü masaüstü çözümü. Aynı zamanda da en büyüklerinden biri. Aynı kasada G T X bin seksen Ti'li uçuk kurulumlu bir Aegis'te göreceğiz büyük ihtimalle ama şimdi elimizdeki Aegis Ti üçü incelemeye başlayalım. Albenisi yüksek, siyah kırmızı temalı dev kutusu içerisinden ürünün kendisi, aksesuar kutusu içerisinde güç kablosu, Wi-Fi antenleri, V R köprüsü kablosu, sabitleme klipsleri, vidalar, iki ek disk için güç ve veri kablosu, ardından alışılageldik dokümantasyonlar çıkıyor. Aegis Ti üç daha önce yine sitemizde incelediğimiz Aegis X üç ile benzer robotik tasarım diliyle şekillendirilmiş bir kasa. elli bir santim boyunda, on dokuz nokta beş santim eninde ve elli santim uzunluğundaki gövde on dokuz nokta dokuz kilogram ağırlığında. Mid-tower bir kasa boyutlarında diyebiliriz. S L I kurulumu ve yapısı itibarıyla Aegis X üç on dokuz nokta altı litre iken Aegis Ti üç otuz dokuz litre hacminde. Gövdeye diri bir plastik malzeme hakim. Önü yan taraflardaki kapaklar, üstü robotik tasarım diline özgü çizgiler taşıyor. Ön yüzü fütüristik bir savaş miğferi misali şekillendirilmiş. İçeriden dışarı petekli ızgaralardan sızan ışık aydınlıkta da karanlıkta da gayet hoş görünüyor. Önde içeriye taze hava akışı sağlayan iki on iki santimlik fan var. Önlerinde herhangi bir toz filtresi yok. Aydınlatma görevini üstlenen ledler R G B ledler. Yazılımsal arayüzü üzerinden istediğiniz aydınlatmayı teker teker istediğiniz rengi ayarlayabiliyor, çeşitli efektler atayabiliyorsunuz. Giriş çıkışlar üstte. U S B üç bir ikinci jenerasyon standardında bir tip C, bir tip A ve birinci jenerasyon hızlı şarj destekli yine tip A bir U S B girişi var. Mikrofon ve kulaklık girişi ardından V R'a optimize edilmiş bir H D M I çıkışını görüyoruz. Arkadaki girişinden köprüleme yaparak kullanabiliyorsunuz bu çıkışı. M S I logolu aydınlatmalı buton ise işlemciyi üç yüz megahertz hız aşırtıyor ve i yedi yedi bin yedi yüz K'nın dört çekirdeğini de sürekli dört nokta sekiz gigahertz'te tutuyor. Aegis X üçtekinin aksine artık ekstra hız aşırtma yapan gerçek bir hız aşırtma butonuna dönmüş. Kasanın üstünde açma kapama butonu, slim format bir D V D sürücüsü, ardından gayet şık görünen karbon fiber bir yüzey, sonrasında da spor araç misali havalandırma ızgaralarını görüyoruz. Ekran kartlarından gelen sıcak havayı tahliye eden fanın ledleri, altında S L I kurulumundaki G T X bin seksenler ve aydınlatmalı logoları, yüksek bant genişliği sağlayan S L I köprüsü, buradan manzara gerçekten çok hoş ve çok güçlü. En arkasında da şaseye bağlı metal bir tutma kolu var. Kasa kopar da o kopmaz misali sağlam. Kasanın sol ve sağ tarafında tasarıma uygun kulaklık askıları var. Kullanışlı bir detay doğrusu.
Kasanın güzel yanı bu sefer Aegis X üçün aksine sol tarafında. Kasayı sağınıza aldığınızda yine spor araç kaputunu andıran çizgileri ve ızgaraları görüyoruz. Genişçe ızgaralara yer verilmiş. Şeffaf bir pencereden G T X bin seksenlerden biri gözüküyor ve altındaki ayarlanabilir R G B L E D şeritten karta ışık sızıyor. Kasanın sağ tarafı da benzer tasarımda. Sol taraf kadar şaşalı değil gerçi. Kasa biraz baş aşağı duruyormuş gibi görünebilir. Evet, biraz öyle, zira kasanın altında seksen Plus Platinum sertifikalı sekiz yüz elli wattlık bir power supply var. İsterseniz şimdi giriş çıkışlara bakalım. Ekran kartlarının çıkışlarının ardından ses giriş çıkışlarını görüyoruz. Özel çözüm E S S Sabre Hi-Fi bir D A C ile desteklenmiş bu çıkışlar. yirmi dört bit yüz doksan iki kilohertz, yüz yirmi yedi desibel sinyal gürültü oranına sahip bu çıkışlardan aldığım ses kalitesi muazzam. U S B'li değil de iyi bir jacklı kulaklığınız varsa şanslısınız desem yeridir. Çıkış ve detay gücü, sahne performansı iyi bir kulaklıkla bir oyuncunun ihtiyacından çok daha fazlası diyebilirim. Wi-Fi antenlerinin ardında ise Killer Wireless A C bin dört yüz otuz beş çözümü var. sekiz yüz iki on bir A C standardı ve MU-MIMO ile beamforming desteğinin yanı sıra Bluetooth dört nokta bir ile geliyor. sekiz yüz altmış yedi megabit'e kadar destekli. Çekim gücü iyi. Tüm oyunlarımı yüz megabit hat üzerinden kablosuz indirdim. Rekabetçi oyunlarda da gecikme süresi anlamında router'ın aynı odada olduğu bir senaryoda kablolu ile arasında sadece iki üç milisaniye fark oluştu. Bu da rahatlıkla göz ardı edilebilir. Ardından toplam altı birinci jenerasyon U S B üç bir çıkışından ikisi ve R J kırk beş portunu görüyoruz. Killer E iki bin beş yüz Gigabit Ethernet çözümü var burada. Gecikme sürelerini düşürmeye yönelik donanımsal desteğin yanı sıra yazılımsal olarak da Wi-Fi'da da olduğu gibi oyunların veri paketlerini seçip gecikmeyi düşürüyor. Tabi burada hat ve ham internet bağlantı hızınız başrolde. Sonrasında dört birinci jenerasyon U S B üç bir portu ve iki U S B iki sıfır portu daha görüyoruz. P S iki portu da unutulmamış. Şimdi sıra kasanın içerisini açıp Aegis Ti üçün iç güzelliğini değerlendirmeye geldi. Şunu belirtmekte fayda var, kasayı açar açmaz ürün garantiden çıkıyor. Sol kapağın ardında iki RAM slotu ve üç M iki SATA formunda S S D yuvası var. RAID modunda Toshiba on beş nanometre M L C NAND'lı Plextor M sekiz P E G iki beş yüz on iki gigabaytlık S S D kullanılmış. Sıralı üç nokta iki gigabayt bölü saniye okuma ve iki gigabayt bölü saniye sularında yazma hızına sahipler. Uçuk hızlar bunlar bir oyuncu için bile fazla. Hemen yanlarında da toplam altmış dört gigabayt SODIMM D D R dört iki bin dört yüz megahertz RAM'in iki modülü var. Diğer modüller içeride kalıyor. Boşta bir iki buçuk inç, bir tane de üç buçuk inç disk yuvası var. Görünürde olmasa da Aegis Ti üçte ağır depolama üç terabaytlık bir sabit diske emanet edilmiş. yüz yetmiş megabayt bölü saniye yazma ve okuma hızına sahip. Tıkırtısı biraz duyuluyor.
İşlemci tarafında Intel'in Kaby Lake ailesinden i yedi yedi bin yedi yüz K tercih edilmiş. Turbo ile dört çekirdek için dört nokta beş gigahertz'te çalışabilen işlemci sekiz megabayt üçüncü seviye ön belleğe ve doksan bir watt T D P değerine sahip. Hız aşırtma moduyla dört nokta sekiz gigahertz'e çıkabilen işlemci için oyun odaklı alınabilecek en iyi Intel çözümü diyebilirim. M S I'ın Silent Storm Cooling üç Pro adını verdiği bir sıvı soğutucuyla soğutuluyor. Ekran kartı tarafında M S I'ın iki Gaming X G T X bin seksen ekran kartını görüyoruz. Pascal mimarili G P yüz dört yongalı bu kartlar iki bin beş yüz altmış CUDA çekirdeği ve altmış dört R O P'a sahip. sekiz gigabayt G D D R beş X bellekle desteklenen kartların G P U'ları bin sekiz yüz seksen altı megahertz'e kadar çıkabiliyor. Hızlarında herhangi bir kırpma yok. Gel gelelim oyun testlerine. Rise of the Tomb Raider DirectX on iki ve Very High detay ayarında Full H D'de yüz elli yedi, iki K'da yüz yirmi, dört K'da ise altmış iki kare saniye skor elde ettim. Dirt Rally testinde ultra detay ayarı ve iki x kenar yumuşatmayla Full H D'de yüz yetmiş bir, iki K'da yüz elli yedi, dört K'da ise yüz otuz iki kare saniye skor aldım. Hitman'de DirectX on iki modunda Full H D'de yüz yirmi beş, iki K'da yüz yirmi üç, dört K'da ise seksen üç kare saniye skor aldım. S L I her oyunda ideal bir şekilde ölçeklenemeyebiliyor. Özellikle de DirectX on iki olunca. Far Cry Primal'da S L I'dan pek yararlanamayanlardan Full H D'de yetmiş iki, iki K'da yetmiş beş, dört K'da yetmiş altı kare saniye aldı. Yük ekran kartına düştükçe skor arttı diyebiliriz. Witcher üçe geldiğimizde ultra detay ayarında ve Hairworks ayarları kapalı olarak yaptığım testlerde Full H D'de yüz otuz dokuz, iki K'da yüz beş, dört K'da ise altmış yedi kare saniye elde ettim. Tek karta göre S L I Full H D'de yüzde yirmi dört, iki K'da yüzde yirmi yedi, dört K'da ise yine yüzde yirmi yedi performans artışı sağladı. Shadow of Mordor testinde ise Full H D'de iki yüz on sekiz, iki bin sekiz yüz seksen çarpı bin altı yüz yirmide yüz yetmiş yedi, dört K'da ise yüz yirmi kare saniye skor aldım. G T A beş ise tam aksine yüksek çözünürlüklerde iyi ölçeklenenlerden. Full H D'de yüz yetmiş beş, iki K'da yüz elli sekiz, dört K'da ise seksen beş kare saniye elde edebiliyorsunuz. Tek kartla kuruluma göre S L I kurulumunun Full H D'de yüzde on sekiz nokta yetmiş beş, iki K'da yüzde kırk altı nokta seksen yedi, dört K'da ise yüzde elli beş getirisi olmuş. üç D Mark'ın DirectX on iki tabanlı TimeSpy testinde ise on bir bin yedi yüz yetmiş puan aldım. Tek kartla yedi bin üç yüz on beş puan skor aldığım bu testte S L I'nin getirisi yüzde kırk altı nokta altı şeklinde oldu. Oyunlardaki ortalama getirisini hemen hemen yansıtıyor diyebilirim.
dört nokta sekiz gigahertz'te çalışan i yedi yedi bin yedi yüz K, G T X bin seksen S L I kurulumunu tabiri caizse taşıyabiliyor mu peki? İşlemci kullanımından gördüğüm kadarıyla işlemcinin çalışma frekansı ile beraber bir dar boğaz oluşturmuyor. i yedi yedi bin yedi yüz K ve iki G T X bin seksen. Sıcaklıklar ve çıkardıkları ses ne alemde? Yaklaşık sekiz saatlik oyun maratonunun ardından işlemci yetmiş yedi, ekran kartlarından ilki seksen üç, diğeri de yetmiş bir dereceye ulaştı. Çıkardıkları toplam ses ise beklentimin altında kaldı. Yanlış anlaşılma olmasın, iyi anlamda beklentimin altında kaldı. Zira içeride bir değil iki G T X bin seksen olmasına rağmen çıkardığı ses gayet kabul edilebilir ve oyun sesinin rahatlıkla bastırabileceği bir ses. M S I Aegis Ti üç tasarımı, kasası özel bir çözüm. Robotik tasarım herkese hitap etmeyebilir ama ben şahsen fütüristik savaş miğferini andıran ön yüzü beğeniyorum. V R odaklı H D M I ve yüksek hız, hızlı şarj destekli U S B portları, canlı R G B aydınlatması, ızgaralı şeffaf paneller, bunlar kasayı özel kılan detaylardan. Bu videonun yayınlandığı tarih itibarıyla elimizdeki Aegis Ti üçün fiyatı yirmi bin lira civarında. Elimizdeki Aegis'ten farklı olarak i yedi altı bin yedi yüz K, otuz iki gigabayt RAM ve beş yüz on iki gigabayt S S D'li ama yine G T X bin seksen S L I kurulumlu Aegis Ti on dört bin lira civarı. G T X bin seksenlerin eski fiyatıyla hesaplayınca aslında toplama bir kasayla benzer fiyatlara geliyor. Lakin G T X bin seksenlerin fiyatları hayli düştü. Aegis Ti üç dönemin şartlarında Türkiye'den alınabilecek en güçlü hazır oyuncu kasası. Küçük kardeşlerinden Aegis Ti rakibi H P Omen ile karşılaştırılınca hem performans hem de fiyat anlamında çok daha başarılı. dört nokta sekiz gigahertz'teki i yedi yedi bin yedi yüz K, altmış dört gigabayt RAM ve G T X bin seksen S L I kurulumu dört K'da dahi zorluk güçlük tanımıyor. altmış kare saniyeden çok daha fazlasını sunuyor. RAID kurulumundaki toplam bir terabayt S S D'lerin performansı ise uçuk. Ben kasa toplamakla uğraşmak istemiyorum, bilmiyorum da özel bir makine olsun, performans anlamında hiçbir şüphem olmasın. dört K altmış kare saniyenin üzerinde oyun oynamak istiyorum ama bütçe anlamında da hiçbir sıkıntım yok diyorsanız eğer Aegis Ti üç size göre bir seçim. Bir önceki nesil işlemcili küçük kardeşi Aegis Ti ise hazır oyuncu kasası almak isteyenler için fiyat performans anlamında daha başarılı. Böylelikle bir inceleme videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.